Herkese merhabalar. Kadın hastaların sıkça yakınmalarından bir tanesi olan vajinal mantar enfeksiyonları çoğu zaman altında yakın zamanda kullanılmış olan antibiyotik tedavileri sonrasında ortaya çıkmaktadır. Bizim vücudumuzun tamamını kaplayan flora dediğimiz bakteri, virüs, mantar gibi mikroorganizmalardan oluşan yapıyı antibiyotikler çoğu zaman kötü etkilemekte. Çünkü iyi ya da kötü bakteri ayrımı yapmaksızın bakteri popülasyonunu yok eden antibiyotikler mantar grubunu rahatlıkla çoğalabilmesine sebep oluyor ve böylece tam hastalıktan kurtuldum derken kadın bu sefer vajinal mantar enfeksiyonundan muzdarip oluyor ne yazık ki. Antibiyotikler gereksiz değil, mucizevi ilaçlar, ancak uygun dozlarda ve yerinde kullanımı çok önemli. O yüzden doktorunuzun tavsiyesi olmadan antibiyotik kullanmayın.